Arkadaşlar, burada Dağder'in efsane başkanı ve yönetim kurulu üyeleri var. Bunların yanında konuşmak hakikaten zor. Ben kendimi burada misafir gibi hissediyorum. Rıdvan kardeşimiz hemşerilerimizi buraya davet etmiş. Bu kadar olacağını düşünmüyordum. Aynı zamanda Orhaneli'de görev yapmamdan dolayı da misafir sayılırım. Bu bayramlaşma merasimine katılmanızdan dolayı herkese şahsım ve yönetim kurulu adına teşekkür ediyorum. 1997 yılından beri işletmiş olduğumuz merkezimizin ilk şubesi, Mudanya Şubesi. O zamandan beri çeşitli dönemlerde yönetim kurulu üyeliklerinde bulunduk. Bu zamana kadar geldik. Ama Rıdvan kardeşimizin de bizi ısrarla böyle bir yer temin edelim zorlamasıyla böyle güzel bir çadır meydana getirdik. Bu Dağder Mudanya şubemizin çadırı. Rıdvan arkadaşımız da burasının müstecirliğini, işletmeciliğini yapıyor. Ben bu vesileyle Dağder Mudanya Şubesi Yönetim Kurulu'na böyle bir eser kazandırdıkları için teşekkür etmek istiyorum huzurlarınızda. Bu toplantıların, merasimlerin, bayramlaşmaların, danışıkların Mudanya'da da bundan sonra belirli gün ve zamanlarda devam etmesini istiyoruz. Hemşerilerimize mesaj çektik. Belki bir kısmı çok fazla anlamadılar. Ama bundan sonra yerel seçimlerde yaklaştıkça bizim önemimiz, ehemmiyetimiz daha fazla artacaktır. Arkadaşlarımızla birlik beraberlik içinde inşallah daha nice mutlu yıllar, mutlu bayramlar geçiririz. Tekrar katıldığınız için özellikle Dağder'in efsane başkanı ve yönetim kuruluna, tüm arkadaşlarımıza, hemşerilerimize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz diyorum.
Misafirlerimizi çadıra davet ediyoruz.
Başka var mı?
Beyefendiler ve kıymetli misafirlerimiz, Dağder Mudanya Şubemizin düzenlemiş olduğu bayramlaşma törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu bir bayramlaşma, bu vesileyle buraya toplandık. Tabii bayramlaşmada tek tek bayramlaşmayı, tokalaşıp sarılmak hayli vaktimizi alacak. Ben bu vesileyle birbiriniz adına hepinizin mübarek bayramını en içten duygularımla kutluyorum. Cenab-ı Hak her birinize sağlık, mutluluk, bolluk, bereket içinde daha nice bayramlar görmeyi nasip eylesin.
Bizleri buraya toplayan Mudanya Şube Başkanımız Sayın İsa Doğan'a, ev sahibimiz Sayın Rıdvan Erim'e çok teşekkür ediyoruz. Bu vesileyle ben hem Mudanya Şubemize hem de Rıdvan abimize kuvvetli bir alkış istiyorum sizlerden. Değerli hemşehrilerimiz, bayram sevinçlerin zirve yaptığı, hasretlerin kavuştuğu, küskünlerin barıştığı bir gündür. Bu vesileyle bizleri burada toplayan değerli Dağder Şube Başkanımıza, yönetim kuruluna, ev sahibimize bir kez daha teşekkür ediyoruz. Biz dağlar olarak her zaman her yerde olduğu gibi Mudanya Şubesi'nde de yine bir araya geldik. Cenab-ı Hak bu birlik ve dirliğimizi bozmasın. Bu vesileyle bugün birçok insan burada birbirini görmüş oldu. Uzun zamandır görüşmeyen hemşehrilerimiz, dostlarımız, kardeşlerimiz burada görüşme fırsatı buldular. İnşallah daha nice böyle etkinliklerde, bayramlarda, sevinçli günlerde bir araya geliriz. Ben sözü fazla uzatmadan ev sahibimize bayram mesajlarını sunmak üzere mikrofonu bırakacağım. Dağder Mudanya Şube Başkanımız Sayın İsa Doğan'ı alkışlarınıza buraya davet ediyorum. Başkanım buyurun.